Merhabalar, bugün sizlere dünya klasiklerinden, NANA isimli roman hakkında yaptığım araştırmayı, Konsantre Bilgiler kanalı üzerinden sunacağım. NANA, Fransız doğa bilimci yazar Emile Zola'nın bir romanıdır. 1880'de tamamlanan NANA, 20 ciltlik Les Rougon-Macquart serisinin 9. kitabıdır. Nana'yı yazmaya başlamadan bir yıl önce Zola, Théâtre des Varietés hakkında hiçbir şey bilmiyordu. Ludovic Halévy onu 15 Şubat 1878'de kendisiyle birlikte orada bir operete katılmaya davet etti ve onu sahne arkasına götürdü. Halevi ona, Zola'nın romanında kocası Rose Mignon ve Steiner'ın ilişkileri için model görevi gören Yıldız'ın aşk hayatı hakkında sayısız hikaye anlattı. Halevi ayrıca Zola'ya Blanche d'Antigny, Anna de Lyons, Delphine de Lizzy ve Hortense Schneider gibi ünlü fahişeler hakkında hikayeler de sağladı. Zola, baş karakterinin karakterini geliştirirken bunlardan bahsetti. Yine de ona en çok ilham veren, Manet ve Henri Gervex tarafından resmedilen Beltes de Labin idi. Onun skandal romanı Nana'da ölümsüzleştirilen kişidir. Roman anında başarılı oldu. Ekim 1879'dan itibaren taksitli yayınlamayı planlayan Fransız gazetesi Le Voltaire, okuyanların merakını ateşleyen dev bir reklam kampanyası başlattı. Charpentier, nihayet Nana'yı 1880 Şubat'ında kitap biçiminde yayınladığında, 55.000 adetlik ilk baskısı bir günde tükendi. Flaubert ve Edmond de Goncourt, NANA için övgülerle doluydu. Öte yandan, halkın bir kısmı ve bazı eleştirmenler kitaba öfkeyle tepki verdiler, bu da popülaritesine katkıda bulunmuş olabilir. Flaubert, Zola'ya romanı ayrıntılı olarak öven coşkulu bir mektup yazdı, köşelerini çevirerek ve belirli bölümleri överek hangi sayfaları işaretlediğini bildirdi. Fontaine hakkında her şey mükemmel, özet olarak şöyle yazdı: NANA, gerçek olmayı bırakmadan mite dönüşür. Alfred Sirven ve Henri Laverdière, Zola'nın kalıtım ve çevrenin önemine dair tasvirine karşı bir argüman olarak, Nana'nın Kızı, Paris Yaşamının Hikayesi adlı bir roman yazdı. Hem Fransızca hem de İngilizce olarak yayınlanan kitap, Nana'nın, çukurdan yükselen ve saygın bir bayan olmak için geçmişini aşan kızın hikayesini anlattı. Zola'nın L'Assommoir'indeki erken ahlaka aykırı NANA tanımlamasından çok etkilenen Edouard Manet, Nana'nın yayınlanmasından önce Henriette Hauser'ın portresine NANA adını verdi. NANA kelimesi, çağdaş Fransızca'da, kadın için, geniş ile karşılaştırılabilir hafif kaba bir Fransızca terim haline geldi. Niki de Saint-Phalle, bir dizi heykeline, Nanas adını verdi. Onlar, cesur renklerle boyanmış ve net, çizgi film ana hatlarıyla süslenmiş Meksika pinataları gibi soğanlı, arketipik anne figürleriydi. Başlığının dişinin prototipini çağrıştırdığını açıkladı. Havva, Afrodit, Zola'nın büyükannesi, sonsuz, yıkılmaz. Siz de Konsantre Bilgiler kanalında sunum yapmak veya içerik hazırlamak istiyorsanız info@konsantrebilgiler.com adresine mail atarak irtibata geçin ve bildiklerinizi diğer insanlarla paylaşarak bilgelik ağacını sulayın.